Galatasaray'da ayrılık. Şimdiden veda etti. Galatasaray'ın büyük bonservis bedeli beklediği futbolculardan biri olan Kerem Aktürkoğlu'nun adı bir süredir Liverpool ile anılıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray'ın yüklü bir sözleşme fesih bedeli karşılığında bırakmaya hazırlandığı yıldız oyuncu için Jürgen Klopp özel olarak talimat verdi. Haberde ayrıca İngiliz devinin ilk somut adımı atacağı da yazıldı. Atletico Madrid ve Borussia Dortmund başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ekibinin takibinde olan Kerem'in adının Liverpool ile anılması büyük yankı uyandırdı. Bu transferde nelerin yaşanacağı merak konusu olmuş durumda. Sol kanat pozisyonunda görev yapan Kerem Aktürkoğlu, Gölcük Spor altyapısında futbol hayatına başladı. Ardından Başakşehir altyapısına giden oyuncunun sonraki durakları sırasıyla Bodrumspor, Karacabey ve yirmi dört Erzincan Spor oldu. Genç yıldız iki Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren ise Galatasaray'ın formasını terletiyor. Sarı Kırmızıların olası Kerem Liverpool transferinden yirmi milyon euro bonservis geliri beklediği de gelen bilgiler arasında. Dünyaca ünlü süper yıldız Galatasaray'a. Aslan'da flash gelişmeler yaşanıyor. Hem Şampiyonlar Ligi hem de Süper Lig'de başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Cimbom birçok isimle görüşmelerini sürdürürken gündeme gelen isim yok artık dedirtti. Galatasaray'ın gündemine gelen dünyaca ünlü yıldızın menajerinin ise İstanbul'da olduğu belirtildi. İşte o isim ve tüm detaylar. Birçok süper yıldızı kadrosuna katan Sarı Kırmızılar transfer ihtiyacı olan diğer bölgelere yöneldi. Icardi transferini bitiren Aslan, Şampiyonlar Ligi ve uzun bir maratonda olacağı için alternatif isimler de düşünüyor. Tüm bu gelişmeler devam ederken Galatasaray'ın gündemine dünyaca ünlü bir isim geldi. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın ilgilendiği golcüler arasında Romelu Lukaku da yer alıyor. Bonservisi Chelsea'de bulunan yıldız oyuncuyu Juventus ve geçen sezon kiralık oynadığı Inter'de istiyor. otuz yaşındaki golcüyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dün kulüp binasının önünde toplanan Juventuslu taraftarlar Lukaku'yu istemiyoruz diyerek protestoda bulundu. Inter'de golcü futbolcunun Juventus ile görüştüğünü öğrenince transferden vazgeçti. Bu gelişmeler üzerine Lukaku'nun menajeri Ledure Galatasaray'la masaya oturmak için soluğu İstanbul'da aldı. Böylece pazarlıkta kozlar Cimbom'un eline geçti. Romelu Lukaku geçen sezon Inter'de yirmi beşi lig olmak üzere otuz yedi maça çıktı. Belçikalı golcü toplamda on dört kez fileleri havalandırırken yedi de asist yaptı. Galatasaray'dan Juan Jesus bombası.
Teknik direktör Okan Buruk'un transfer raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Sezon başında yıldız isimleri bir bir İstanbul'a getiren Galatasaray yönetiminin gündeminde şimdi de Napoli'den flash bir isim var. Okan Buruk'un yabancı stoper isteği üzerine çalışmalarını sürdüren Galatasaray adaylar arasında yer alan Juan Jesus'a ilgisini artırdı. Napoli'den sezon sonunda ayrılmaya hazırlanan otuz iki yaşındaki futbolcu için yapılan ön görüşmeler olumlu geçti. Serie A'da fırtına gibi esen Napoli, iki bin yirmi beş yazında sözleşmesi bitecek olan Juan Jesus'u uygun bir rakama satmaya hazırlanıyor. Okan Buruk'un çok istediği tecrübeli stoper için Napoli ile masaya oturan Cimbom, takımında fazla forma şansı bulamayan Jesus'u ikna ederse otuz iki yaşındaki oyuncuyla iki yıllık sözleşme imzalanacak. Juan Jesus bu sezon Napoli formasıyla on dokuz karşılaşmada görev alıp iki de gol attı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Jesus, Brezilya milli takımı formasıyla da dört kez boy gösterdi. Galatasaray Mikael Ishak'ı bitirdi. Cimbom forvet hattını güçlendirmek için forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray, Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak ile ilgileniyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu sonunda bitiyor. Kariyerinde Köln, Nürnberg, Parma, Kroton ve Randers gibi takımların formasını giyen otuz yaşındaki İsveçli golcü bu sezon yirmi üç karşılaşmada forma giyerken on bir gol dört asiste imza attı. İsveç milli takımının formasını yedi kez terleten Isak, bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Norveçli Fredrik Micho'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda Viking'ine kavuşmuş olacak. Galatasaray yıldız transferine doymuyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talimatıyla temaslarını sürdüren Sarı Kırmızılı yönetim çok ses getirmesi düşünülen bir ismi kadrosuna dahil etmeyi planlıyor. Aslında henüz transfer resmi olarak açıklanmasa da en son Tottenham'da forma giyen Kolombiyalı Davinson Sanchez'in takıma geleceği iddia ediliyor. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano, Galatasaray'ın Sanchez ile görüşmesinde yaptığı teklif tutarının bir milyon euro civarında olduğunu yazarken söz konusu iddiaların ardından oyuncunun menajerinden açıklama geldiğini söyledi. Davinson Sanchez'in temsilcilerinden Fernando Villarreal yaptığı açıklamada söylentilerin doğru olduğunu belirterek yirmi yedi yaşındaki futbolcunun çok büyük bir potansiyeli olduğunu vurguladı. Galatasaray'dan Lindelöf bombası.
Cimbom Şampiyonlar Ligi kadrosunu planlıyor. Harika bir performansa geçirip kırılmadık rekor bırakmayan Sarı Kırmızıların yıldızlarına da haliyle birçok Avrupa devinden teklifler geliyor. Galatasaray'da yönetimin öncelikli hedefi Victor Nelsson'a gelen yüksek teklifler nedeniyle stoper transferi olacak. Aslan'ın gündemindeki futbolcu ise Manchester United'dan ayrılması beklenen Victor Lindelöf. Cimbom iki bin on yedide Benfica'dan Manchester United'a transfer olan yirmi dokuz yaşındaki Lindelöf'ü kiralık olarak kadroya katmayı planlıyor. İngiliz kulübünde istediği ölçüde forma bulamayan bir seksen yedi boyundaki tecrübeli futbolcu İsveç milli takımında da görev yapıyor. Lindelöf'ün güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Yıldız savunmacının İngiliz devi Manchester United'la olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört yılında sona erecek.
Galatasaray'a yirmi üç milyon euroluk dev piyango. Türk kulüpleri ekonomik olarak oldukça keskin bir virajdan geçerken Galatasaray kısa süre içerisinde kasasını ağzına kadar doldurabilir. UEFA iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Avrupa kupalarından elde edilecek para ödüllerini açıklarken aslan payını her zaman olduğu gibi yine Şampiyonlar Ligi aldı. Yapılan açıklamaya göre Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezonda gruplarda yer alacak her takım on beş nokta altı milyon euroluk ayak bastı parasını kasasına koyacak. Takımlar grup maçlarında alınacak her galibiyetten iki nokta sekiz milyon, beraberlikten ise dokuz yüz otuz bin euro kazanacak. Galatasaray adını Şampiyonlar Ligi gruplarına yazdırmayı başarırsa on beş nokta altı milyon euroluk katılım payını almaya hak kazanacak. Son beş yıllık performansa göre elde edilecek katsayı gelirinde şimdiden altı takımı geride bırakan Cimbom, bunun karşılığı olarak da yedi milyon dokuz yüz elli dokuz bin euro elde edecek ve kasasını ağzına kadar dolduracak. Lucas Torreira'nın menajeri ayrılık konusunda suskunluğunu bozdu. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Adı sık sık Lazio ile anılan Uruguaylı yıldızı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım takımdan ayrılacağı şeklinde yorumlanmıştı.